Yeniden Refah Partisi Genel Sekreteri ve İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu neden istifa ettiğini açıkladı. Pamukçu Yeniden Refah'la ilgili dikkat çeken bir itirafta bulundu. Pamukçu açıklamalarını Yeni Şafak gazetesine yaptı. Pamukçu, inancımızla uyumlu olmayan adaylar gösterildi sözleriyle partiye sokulan FETÖ'cüleri kastettiğini açıkladı. Partinin milli görüş çizgisiyle bir ilgisinin kalmadığını söyledi. FETÖ'cüler genel başkanın yanında varlar. Özellikle şunu söyleyeyim, ısrarla ittifaka karşı olanlar kesin FETÖ'cüdür. Bu FETÖ'cülerin de şu anda tek hedefleri Reis-i Cumhur'dur. İntikam almak duygusuyla yanıp tutuşuyorlar. Yeniden Refah Partisi'nin milli görüş çizgisiyle alakası yok şu anda. Pamukçu 2023 genel seçimlerinde AK Parti ile kurulan ittifakın ayrıntılarını da anlattı. İttifak protokolünün hazırlanma sürecini paylaştı. Pamukçu defalarca arandığını, Genel Başkan Fatih Erbakan'ın onayını alarak AK Parti ile görüşmeler yapıldığını ifade etti. Pamukçu vekil pazarlığı yapılmasına ilke olarak karşı olduğunu söyledi. Mayıs seçimleri sürecinde vekil pazarlığı yapan parti içindeki isimlerin ise şimdi pazarlık yapmadık diye inkarda bulunduğunu ifade etti. Benzer bir tutumu bu seçimlerde de izlediklerini ancak kabul görmeyince ittifakı bozduklarını ifade etti. Pamukçu Mayıs sürecinde ittifak yapmasaydık eğer %1'i aşamazdık, vekil çıkaramazdık dedi. %3'e yakın alınan oyu bizim oylarımız sanıyorlar ama değil ifadelerini kullandı. %7 barajı var, barajı aşamazdık, vekil çıkaramazdık. Genel başkan da %1 alabilirdi. Bizim oyumuz %1 civarındaydı. Geri kalanı AK Parti'nin küskünleri. %3'e yakın alınan oyu bizim sanıyorlar ama değil.